Gençlik ve Spor Bakanlığı'nın yürüttüğü yetenek taraması projesi kapsamında Yalova'da bisiklet sporuyla tanışan öğrenciler, milli takıma girerek ulusal ve uluslararası yarışmalarda birçok madalya elde etti. Gençlerin, "Ben çok yetenekliydim, spor yapmak istiyordum ama kimse bana ulaşamadı" cümlesini artık kuramayacağı bir proje ile bakanlığın yanlarında yer aldığına vurgu yapan Kılıç, şunları kaydetti.
Ciddi anlamda başarılar elde ediyoruz. Sizin de bugün fark ettiğiniz gibi, gördüğünüz gibi, takip ettiğiniz bisiklette de muhteşem bir başarımız var. Gencimiz ailesi karşı çıkmasına rağmen bisiklet sporunu yapmaya başlıyor, devam ediyor ve bugün milli takımımıza girdi. İnanılmaz başarılar elde ediyorlar. Türkiye şampiyonluğu, Avrupa'da ikincilikleri var inşallah. Hedef olimpiyatlar diyoruz, hedef Avrupa şampiyonluğu, hedef dünya şampiyonluğu. Bu proje sayesinde yetenekli gençlerimizi fark ediyoruz ve bu fark ediş sonucunda da gençlerimizi spora yönlendiriyoruz. Kimse bana ulaşamadı, ben çok yetenekliyim, spor yapmak istiyordum ama kimse bana ulaşamadı cümlesini kuramayacak. Çünkü biz gerçekten Yalova genelinde ve bütün Türkiye'de bu şekilde uygulanıyor. Herkese ulaşıyoruz.
Yalova'da ilkokullarla ortaokul kademelerinde okuyan öğrencileri yetenek taraması projesi kapsamında sporu kazandırdık. Onların bir sporcu havuzu oluşturup bu havuzdan da bisiklet branşına en uygun olan sporcuları seçerek Türk bisiklet sporuna kazandırmış olduk. Onları ulusal ve uluslararası anlamda yarışlara hazırlandık ve başarı elde ettik. İşte bunlardan bir tanesi Zeynep Bayram olsun, Elif Keklik, Betül Tanrıkulu, Nisa Günaydın sporcularımızı kazandırdık. İşte bunların daha öncesinde de kazandırdığımız sporculardan bir tanesi de hem ulusal hem de uluslararası anlamda hem de Balkan üçüncülüğümüzü yapan Emine Irmak Sezer oldu. Güzel başarılar elde ediyoruz. Şu anda güçlü bir şekilde de minik bir erkek grubumuz var. Onu da son bakanlık projesinde kazandırdık. İlerleyen yıllarda da onların başarısıyla övüneceğimiz, gurur duyacağımız bir dönemi de birlikte yaşayacağımızı düşünüyorum.
Aslında hiç aklımda değildi. Annem aslında bana dedi, bence bisiklet sporunu sen yapabilirsin demişti. Sonra bizi bir yetenek taramasından sonra teste tabi tuttular. Oradaki test sonuçlarına göre bisiklet aslında bende altta çıkmıştı. Ben hiç yapmak istemiyordum. Hani zor gelmişti. Ondan sonra işte antrenmanlara falan başladık işte Kamil Hoca'yla. Ondan sonra buralara kadar geldi yani. Aslında çok güzel bir spormuş ama fark edilmeyen bir spor olduğu için Şu an aslında bu sporu yaptığım için çok mutluyum. İyi ki de yapmaya başlamışım. Evet, 2 yıldır milli takım kamplarında yer alıyoruz. Yani oraya antrenman yapmak, oradaki arkadaşlarımızla, oradaki hava çok daha farklı. Orada işte hani hem arkadaşlarımızla olsun hem antrenörlerimiz de bizimle yer alıyor. O yüzden daha keyifli oluyor. Farklı şekilde zaman geçirmiş oluyoruz. Yani şu anki hedefim aslında EYOF, dağ bisikletinde olsun, yol bisikletinde olsun ama daha ağırlıklı olarak dağ bisikletinde düşünüyorum.
U17 bayan kategorisinde yarışıyorum. 3 senedir bu sporu yapıyorum. Severek yapıyorum.
Nereden başladı bu merak?
Ya biz yetenek taramasından başladık. Spora yönlendirme projesi. Oradan bisiklete yeteneğim çıktı. Bu yüzden başladım.
Var mıydı aklında peki bisiklet?
Hayır, yoktu. Oradan gördüm, oradan tanıdım. Sonra başladık. Böyle bir seviyeye geleceğimi düşünmüyordum aslında. Hiç hayal etmiyordum. Ama çok iyi hissediyorum. Ve hedefim var. 2026 yılında Gençlik Olimpiyatlarına hazırlanıyorum. Hayalim oraya katılmak. Bunun için çalışıyorum.
Ailem ilk başta çok karşıydı yapmama. Onları çok zor ikna ettik. Öyle bir merakla başladım. Şu an buradayım. <laughs> Korkuyorlardı. Çok korkuyorlardı yani düşme falan, o riskleri göz alamamışlardı. Korktukları için izin vermemişler ilk başta. Hala da biraz ön yargılar düşmelere karşı ama alıştılar. Çok gurur duyuyorlar, çok mutlular. Eskiden çok ön yargılardı ama artık o ön yargıyı kırdılar. Yani iyi ki de karşı çıkmamışız diyorlar. Hayalim şu an 2028 olimpiyatlara ilk kadın olarak katılmak istiyorum. Türkiye'de hiç bir kadın sporcu daha bisiklette katılamadı. Ben o ilki yapmak istiyorum 2028'de ve 2032 olarak. Hedefim o şekilde. İnşallah gerçekleştiririm. Sayısı çok ama önemli olan birkaç yarışımı söyleyeyim size. 2021, 22, 23, 24 yıllarında dağ bisikleti Türkiye şampiyonuyum. 2021, 2022'de yol bisikleti Türkiye şampiyonuyum. 2024'te de yine zamana karşı Türkiye şampiyonuyum.
Hedefim ya milli takım adına yarışmalar koşmaya devam etmek ve büyük erkeklere geçtiğimde de Cumhurbaşkanlığı turunda ülkemi temsil etmek istiyorum.